Merhabalar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerden gelen talep üzerine medikal bone çalışması yapacağız. Yaşadığımız bu zor günlerde kendimizi izole etmenin faydasını her defasında paylaşıyoruz ve sizlerden gelen istek üzerine de medikal bone çalışması yapmaya karar verdim. Bunun için gerekli malzemelerimiz, evdeki parça kumaşları değerlendiriyorum. Yaklaşık 40-50 santim kadar çiften kumaşa ihtiyacımız olacak ve bir de lastik kullanacağız. Sadece malzemelerimiz dikiş için bu kadar. Tabii dikiş malzemelerimiz de yer alıyor. İğne, iplik vesaire. Öncelikle kalıp çıkartacağım. Kalıp kağıdına başınızın çevresini ölçeceksiniz. Ben eni 65 santim, boyu da 12 santim uzunluğunda bir kalıp çıkartacağım. Ve kalıbı çıkarttıktan sonra da orta kısmını da çıkartıp sizlerle paylaşacağım. Şimdi kalıp çalışmamıza başlayabiliriz. Bu ölçülerde çizip kestikten sonra şimdi kenarını bantlıyorum. Kenarını bantladıktan sonra şimdi orta kısmını çizeceğiz. Bunun için de tam düzgün çizebilmek için kağıdımı böyle ikiye katlıyorum. Burası kumaş katı ve tam olarak yuvarlak yapmayacağız. Orta kısmı yuvarlak, kenarlara doğru daha daralacak. Bu şekilde tutup şimdi orta kısmını çizeceğim. Tam bu katlamış olduğum kenar kısımlarını orta yere koydum ve şöyle şimdi çiziyorum. Bu aşamada biraz büyük çizelim çünkü yaptıktan sonra tekrar ortaya koyduğumuzda tam olarak denk gelmesini istiyoruz.
Şimdi dörde katlıyorum. Bu kenarı birazcık daha oval vereceğiz. Keseceğiz. Kalıbımı çıkartıp kestim. Bu şekilde ikiye katladığımda kumaş katı olan kalıbım kestikten sonra böyle oluyor. Ve ölçümün kontrolünü de şöyle yapıyorum. İkiye katlanmış olan kalıbımı bu şekilde dikkatlice ölçüyorum. Ve bu şekilde ölçtüğümde tam olacak. Videonun sonunda da bu kalıplara nasıl ulaşacağınız konusunda sizlere bilgi vereceğim. Şimdi kumaşta kesim işlemimize başlayabiliriz. Kumaşımı ikiye katladım. İkiye katlı olan kalıbımı da yerleştiriyorum. 3 santim dikiş payı vereceğim. Bu kısma birer santim kenarlara dikiş payı verip biçkimi yapıyorum. Kumaşımı tekrar kumaş katı olacak şekilde katladım. Kumaş katı olan kısmı yerleştirip iğneleyip 1 santim dikiş payı verip kesiyorum. Sizlere giden kumaş miktarı hakkında bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kumaşlarım katlı ve bu şekilde tuttuğumda yani mevcut kumaşımın yarısını, ortalama yarısından daha az kumaş kullanmış oldum. Yani rahat iki tane medikal bone çıkacaktır. Son kesmemiz gereken işlemde kenarında bağcıklar olacak. Bağcık kısımlarını kesiyorum. 30 santim uzunluğunda 4 santim eninde 2 tane bağcık kesiyoruz. Kesmiş olduğum kumaşı ikiye ayırıyorum. Böylelikle kesme işlemimi tamamlamış oldum. Ve şimdi dikim aşamasına başlayabiliriz. Kenarını dikeceğiz. Daha sonra tam dikişin karşısına iğne takıyorum buraya. Ve yuvarlak olan parçamın kenar kısımlarına iğne takıyorum. Ve buradaki iğneleri bu iğnelerin hizasına denk getiriyorum. Kumaşımın düz yüzü bu şekilde birbirine denk gelecek şekilde düz yüzleri tam dikişin hizasına iğnelemiş olduğum İğneyi takıyorum. Aynı şekilde bu iğneyi de buradaki iğneye denk getiriyorum. Bunun amacı buradaki parçanın daha düzgün bir şekilde oturmasını sağlamak. Ve şimdi önce iğneleyelim, daha sonra da tel alacağız. Bu kısmın ve bu kısmın makinesini dikip şimdi zikzaklarını yapabiliriz. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Arkaya denk gelen kısma şimdi lastiği ekleyeceğiz. Lastiğimi 8 santim uzunluğunda keseceğim. Arkadaki dikişimden 8'er santim sağlı sollu ölçüp hemen yine takıyorum. Ve buralara şimdi lastiğimi iğneleyeceğim. Şimdi bu kısımları lastiğin elimde tel yapacağım. Lastiğin uç kısımlarını tel yapıyorum. Ve şimdi çevresini önce 1 santimden daha sonra 2 santimden katlayarak iğneliyorum. Şimdi öncelikle lastiğin kenar kısımlarını makine dikişi yapacağız. Daha sonra etrafını makine dikişi yapıyoruz. Bağcıklarımızın makine dikişini yapacağız ve düzüne çevireceğiz.
Çevirdikten sonra yarım santim kadar içine doğru kenarlarını kıvırıyorum. Bağcıklarımızın kenarlarını yarım santim kadar içine bu şekilde makasla ittirdikten sonra şimdi arkadaki dikişimizin şöyle yapalım. Şimdi lastiğimizin 3 santim kadar gerisinden bu tarafa doğru bağcıkları düz yüzünden yerleştiriyorum. Aynı şekilde lastiğin bittiği kısımdan bir 3 santim kadar buradaki bağcığı da yerleştiriyorum. Şimdi buradan başlayacağım. Buraya kadar makine dikişi yapacağım. Bunu yaparken de lastiğin üzerinden de makine dikişini yaparak sabitleyeceğim. Esneterek dikeceğim. Şimdi dikişimizi yapalım. Bağcığımızı bu şekilde diktikten sonra tekrar katlıyorum ve 1 santimden makine dikişini yapacağım. Daha sonra da bağcıkların uç kısımlarında makine dikişi yapıp çalışmamı tamamlayacağım. Çalışmamı tamamladım ve son hali bu şekilde. Arkası lastikli, aynı zamanda bağcıklı. Bakın bağcık kısmından istediğiniz şekilde kendi ölçünüze göre de ayarlama şansınız var. Kalıp olarak da bu şekilde ben sizlere hazırladım. Bunu açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Büyük olan kalıp A4 büyüklüğünde olmadığı için bunu eklemedim. Bunun yerine ölçüleri yazdım. 65 santim ve 12 santim şeklinde. Ve bu oval kısmı da yerleştiriyorum buraya. Zaten bu ölçüyü kendiniz çıkarttıktan sonra sizin için önemli olan kısım bu. Yarım metre kadar benim kumaşım vardı. Fakat onun yarısından daha az kumaş gitti. Yani çok fazla kumaşa ihtiyacınız yok. Geçirdiğimiz bu sıkıntılı günlerde işinize yarayacağını düşündüğüm bir çalışma oldu. Sizlerden gelen talep doğrultusunda da bu çalışmayı yapmış bulunmaktayım. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.